Selamlar dostlar. Hacimsiz ve tatsız bir hafta sonundan sonra önümüzdeki hafta için bir yol haritası belirlememiz gerekiyor. Aslında bu videonun temel mantığı da bu yönde. Önümüzdeki hafta nasıl senaryolar gerçekleşecek, ne yapmamız gerekecek ve nereden almamız gerekiyor gibi sorularınıza cevap vereceğim bir video çekmek istedim. Öncelikle Bitcoin'i teknik tarafta incelediğimizde otuz dokuz bin üç yüz seviyesinde oluşan destek bölgesinde tutunmuş olduğu görünüyor. Fakat bu destek bölgesinde hacimin düşüşüne bağlı olarak iyice kısırlaşan bir Bitcoin tarafı ve alıcı baskısının iyice azaldığı bir Bitcoin tarafı görüyoruz. Peki Bitcoin otuz dokuz bin üç yüz desteğini tutunabilecek mi? Şu an önemli olan soru bu. Ben burada tutunabileceğini çok düşünmüyorum. altı Ocak'tan beri devam eden kanalın alt destek bandı olan otuz yedi bin dolar seviyesini test edeceğini düşünüyorum. Burada nasıl reaksiyon almamız gerekiyor? Eğer bir yükseliş dalgası başlayacaksa benim şu bölgeyi takip etmem gerekir. Burası da yaklaşık kırk iki bin bölgesi. Düşüşün hızlanacağını düşündüğüm bölgede otuz yedi bin dolar seviyesi olur. Ben burada Bitcoin'e otuz yedi bin dolar seviyesinde bir alım yaparım. Daha sonra altcoin'lerim var. Takip ettiğim, elimde olan altcoin'ler var. Ekleme ya da yeni alım yapmak istediklerime de otuz yedi bin dolar seviyesinde ekleme yapacağım. Zaten bunu da Twitter ve Telegram kanallarımdan da almadan önce sizlerle paylaşıyorum dostlar. Peki otuz yedi bin dolara giden yolu nasıl tespit edebileceğiz? otuz dokuz bin iki yüz seviyesi altında en az bir adet dört saatlik mum kapanışı geldiğinde artık otuz yedi bin dolar seviyelerini hedefleyebiliriz. Daha sonra Bitcoin'e pozitif korelasyon içinde olan Nasdaq tarafına geçelim. Nasdaq'ta bu bölgeyi kaybetmememiz diye yaklaşık iki üç paylaşımda bulunmuştum. Kırmızı bölge daha önceden çok güzel destek bölgesi olarak çalıştı. Çok güzel tepkiler aldı burada. Hemen ardından burada güzel bir direnç bölgesi olarak çalıştı. Hatta burada yeteri bir alıcı baskısı oluşmadığı için tekrar düşüş, ikili dip ve buradan burayı kırdıktan sonraki sert yükselişini de görebiliyorsunuz. Daha sonra tekrar güçlü destek bölgemize geldikten sonra burada tutunamayıp altında mum kapanışı yaptı. Burada güçlü bir destek altında kapanış yaptı. on üç bin otuz altı seviyelerine kadar bir geri çekilme beklediğimi söylemiştim ki bu yolda düşüş devam ediyor. Burada yapmamız gereken nokta Bitcoin'de pozitif korelasyon içerisinde olduğu için Nasdaq, ben Bitcoin'de de otuz yedi binlerin test edileceğini bu veriyle destekleyerek söylüyorum aslında. Bu yüzden yeni alımlarda ve ekleme yapacağım noktalarda çok aceleci olmuyorum. En azından Nasdaq'ta bir dönüş senaryosu görmediğim sürece Bitcoin tarafında da ya da altcoin'ler tarafında yeni alım yapmayacağım. Ardından D X Y dolar endeksi tarafını inceleyelim. D X Y'de buradan daha önce çizdiğim bir yol haritası varmış. Eğer ki aşağı yönlü hareket devam edecekse buradan red yiyip aşağı yönlü hareketin başlaması gerekir. Olası buradan bir yükseliş senaryosu konuşmamız gerekirse günlük grafikte daha sağlıklı görüneceğini düşündüğüm bir çanak formasyonundan bahsedebiliriz. Bu çanak formasyonunda da hedef yüz on bir seviyeleri. Eğer bu hedef gelirse kripto paralar ve Bitcoin tarafında çok sancılı bir sürece başlarız. Bu süreçte Bitcoin ve altcoin'lerde sert düşüşler görebiliriz. Daha sonra dominans tarafını bir değerlendirdiğimizde belirttiğim kanal içerisindeki hareket devam ediyor. Bu kanal içerisindeki hareketin kırılımına göre aşağı ya da yukarı yönlü hareketin sertleşeceğini değerlendirebiliriz. Eğer buradaki destek bölgesi altında kapanış gelirse otuz dokuz seviyesine kadar hızlı bir düşüş göreceğimizi düşünüyorum. Buradan da yukarı yönlü bir hareket gelirse kırk üç nokta yirmi iki seviyesine kadar bir yükseliş geleceğini düşünüyorum. Dominans tarafında yükseliş gelirse altcoin'lerde sert düşüşler gelebilir. Aşağı yönlü sert bir düşüş gerçekleştiğinde ise altcoin'lerde hızlı bir yükseliş görebiliriz. Bu yüzden dikkat etmemiz gereken bir başka veri olarak takip ediyoruz. Ardından yakın takipte olduğumu söyledim ve yakın zamanda alım yapmayı düşündüğüm A X S coin tarafına geçelim. A X S tarafında ise şu an aslında uygun alınabilir bölgede kırk beş dolar seviyelerinde. Fakat ben Bitcoin'de bir otuz yedi bin dolar hareketi beklediğim için buradan yani yirmi yirmi beş dolar seviyelerinden alım planlıyorum. Eğer yirmi yirmi iki dolar seviyelerine kadar da bir düşüş görmezsek muhtemelen kırk kırk bir dolar seviyelerinden yeni bir alım yaparım. Bir altcoin almadan önce öncelikle Bitcoin'deki hareketi net bir şekilde kestirmek istiyorum. O yüzden çok aceleci ya da FOMO'ya kapılıp hareket etmek istemiyorum. E, A X S alımı bir süre daha bekletebilirim. E, tabii ki piyasa koşulları, piyasa şartları ani, e, hareketleriyle değişebiliyor. Eğer bu değişimi görürsem mutlaka size Telegram ya da Twitter kanallarımdan bilgi vererek yeni alımı yaptığımı duyururum. Daha sonra Mana tarafını değerlendirelim. Mana'yı dört saatlik grafikte inceleyelim. Potansiyeli bir destek bölgesinden tutulmuş gibi görünüyor. Daha önceden bu destek bölgesine yaklaştığında yüzde yüz kırk ikilik bir yükseliş göstermiş. Hemen ardından tekrar yine bu destek bölgesinin altına bir iğne atıp destek bölgesine tutunduğunda ise yüzde yetmişlik bir yükseliş göstermiş. Ve şu an yine aynı destek bölgesindeyiz. Muhtemelen buranın altına bir iğne gelip ardından tekrar yükseliş hareketi başlayabilir. Bu iğnenin sebebi de Bitcoin'deki otuz yedi bin dolara kadar beklediğim düşüş sebep olabilir. Bu düşüşle beraber Mana'da gelecek olan aşağı yönlü iğnenin şu bölgeler olarak yani bir yetmiş bir altmış seviyeleri alım bölgesi olarak iğneyi yakalamadığını en azından buralar değerlendirilebilir. Ben daha önce Mana'da alım yapmıştım. Eğer bu bölgelere gelirse muhtemelen küçük bir ekleme yaparım. Mevcut elinde tutanların ise bir nokta doksan beş dolar seviyesinden en az dört saatlik bir adet mum kapanışında stop olması gerekiyor dostlar. Daha sonra benim üzümlü kekim olarak hitap ettiğim G L M R tarafını değerlendirelim. G L M R'de bir önceki videoda bahsettiğim yükselen trend Desteği aşağı yönlü kırıldı. Kısa vadeli yatırımcıların şu mum kapanışında stop olması gerekirdi. Fakat ben daha önce defalarca kez söyledim ki ben G L M R tarafında kısa vadeli bir yatırımcı değilim. E, projesi çok güzel. Hatta şunu sürekli söylüyorum. AVAX ve Solana'ya rakip olabilecek en potansiyel coinlerden birisi olarak açıklıyorum bunu sürekli sizlere. Kısa vadede çok dalgalı olabilir. Volatilitenin yüksek olduğu bir coin olabilir. Kısa vadede değerlendirilmesi çok sağlıklı olmayabilir. Ama orta uzun vadede en beğendiğim altcoin'ler arasında ilk üçe girecek kripto paralardan birisi. Burada da destek bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge yine daha önce tepki aldığı bölgeleri değerlendirirsek üç buçuk dolar seviyeleri değerlendirilebilir. Hemen ardından Shiba çok sorulmuştu. Shiba tarafına geçelim. Shiba'da düşen trend sonrası yatay bir seyir devam ediyor. Yatay seyir içerisinde çok aklınızı karıştırmadan bir destek bölgesi, bir direnç bölgesi göstereceğim sizlere. Destek bölgesi altına kapanış geldiğinde düşüşün hızlanacağı, direnç bölgesi üzerinde dört saatlik kapanış geldiğinde ise yükselişin hızlanacağı şeklinde takip edebilirsiniz. Buradaki destek bölgemiz bol sıfırlı yirmi yirmi bir seviyeleri. Direnç bölgemiz ise bol sıfırlı otuz otuz beş dolar seviyeleri. Bu seviyeleri takip edelim. Ardından kanal içindeki hareketler gayet normal karşılanabilir. Hatta kanal içerisinde de kısa trade'ler yapabilirsiniz. Buradan gelip alt banda temas ettiğinde kanal üst banda olan direnç bölgesi olan sıfır otuz beş seviyelerinde de satış yapabilirsiniz. yüzde ellilik bir kar marjı, gerçekten güzel bir kar marjı oluşuyor. Stop bölgesi neresi olur? yirmi, sıfır nokta yirmi seviyeleri. Yani gelip sıfır yirmi ikiden alıp sıfır yirmiye stop atıp buradan yüzde ellilik kar marjı beklenebilir. Benim trade ettiğim coinler arasında Shiba yine. E, şu an elimde yok. Yeni alım yaptığımda sizlere duyuracağım bunu da. Değerlendirmelerimiz bugünlük bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.